Herkese merhaba arkadaşlar. Part, part üçe hoş geldiniz. Hadi hemen geçelim. Herkese tekrardan yine merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber part üçü çekeceğiz. Evet arkadaşlar, isterseniz sizi bekletmeden hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada içinde e, kağıttan yapılma kartlar da var. Biliyor musunuz? Sürekli İrfan Can Kahveci çıkmıştı bize. dört tane çıkmıştı.
Aynen, bana İrfan Can Kahveci çok fazla çıkıyordu. Sinir olmuştum. Çok sinir olmuştum ona.
Neyse arkadaşlar, küçük bir aradan sonra devam ediyoruz hemen. Arkadaşlar e, bu kaçlık? yetmiş birlik sanırım. Evet, yetmiş bir. Özür dilerim arkadaşlar, ben okuyamadım da. Türkiye Fenerbahçe arkadaşlar. Burada
Çek. Hı. Hı. Çek. Enner Valencia.
bakalım. Valencia kaçlık? seksen dörtlük. Zaten buraları görüyorsunuz. Arkadaşlar Fenerbahçe'de oynuyormuş. Ekvadorluymuş. Tamamdır. Şimdi ben çekiyorum. Arkadaşlar çektim. Bana ne çıktı? Griezmann. Doğru okudum mu?
Griezmann.
Tamam. Burası nerenin bayrağı arkadaşlar?
Antoine Griezmann.
Siz yorumlara yazın.
Fransa. Fransa.
Yorumlara yazın demiştin arkadaşlar, değilsin. Neyse devam edelim. doksan altılık. Nereli? Siz böyle oku- okuyamıyorsunuz. Heh, tamam. Atletico Madrid. Dur. Ay, arkadaşlar çok özür dileriz. Heh, tamam. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. doksan altılık Fransalı ve o kadar yani <laughs> başka bir şey yok. Evet. Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Şimdi evet.
Kapalı. Redmond. Red, Nathan Redmond. E, İngiltere'de oynuyor Beşiktaş de.
Ee, Nathan Redmond. Beşiktaş'ta oynuyor Redmond işte. Arkadaşlar nereli? İngiltere değil mi?
Aynen.
Şimdi diğer çekeceğimiz kart, yani benim çekeceğim kartı sen söyleme, arkadaşlar bilsin.
Hı hı.
Evet, bana ne çıktı? Aa, Neymar. Bunu herkes bilir bence arkadaşlar. Neyse şöyle göstereyim. Neymar. doksan beşlik Brezilya tabii ki de. Paris Saint-Germain. Okuyamıyorum ben arkadaşlar.
Saint-Germain.
Tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Neymar en sevdiğim oyunculardan biri. Neyse hiç durmadan devam edelim.
Sonda.
Evet.
Sonra dün demişti zaten.
Evet. Çek bakalım.
Çekip çıkar bir tane. Lan, yanlış çıkardım.
Chest'i bir tane çıkarttım. Nkunku.
Bakalım biz de şöyle.
Christopher Nkunku bu.
Netlemiyor. Şöyle çekelim bir de.
Şöyle bir netlemiyor.
Heh.
Odaklamıyor.
Arkadaşlar Fransalı şöyle. Bunları zaten siz görüyorsunuz.
Ama bir odaklamıyor ya.
Şöyle doksan ikilik.
Le
Evet arkadaşlar, şimdi bunu sen çektin. Ben çekiyorum şimdi. Gözüm kapalı arkadaşlar, haberiniz olsun. Ne? Di Maria. Arkadaşlar Juventus'ta oynuyormuş. Angel Di Maria. İşte siz biliyorsunuzdur zaten. Burası neresiydi? Arjantin miydi? Evet. seksen altılık. Şuraları görüyorsunuz. Siz zaten odaklamıyor, odaklamıyor öyle diyeyim. Şöyle görüyorsunuz siz.
Şimdi taso çek.
Evet arkadaşlar, şimdi taso çekmeye başladık.
Hmm.
Taso çekelim.
Taso.
Şu an gözü kapalı bu arada.
Çektim. Şey çıktı. Kim? Boş.
Ben de çekeyim. Bir tane çekeyim ben.
Oo, boş çıktı ya. Bu nedir?
Benimki tam okunmuyor.
Hakan Şakan.
Evet. Şimdi sen de bir tane çek.
İnşallah yine şey çıkmaz. Sprite.
Bakalım biz de.
Brawl Stars'ta.
Şöyle ay, ters tutuyormuşum arkadaşlar, özür dilerim.
Bu arada arkadaşlar Roblox videosu gelsin mi? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Bence çok güzel olur Roblox. Evet böyle arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Part beşin gel ay part dörtün gelmesini istiyorsanız bay bay.